DikkatEksikliğiVeHiperaktiviteBozukluğu İLE BAŞ ETME HİKAYEM. DikkatEksikliğiVeHiperaktiviteBozukluğu gerçekten bir engel mi? Sabah erkenden uyanmıştım ve okula gitmeye hazırdım. Zihnimde sabahki hazırlık telaşından kalan düşünceler kafamı kurcalıyor. Benim en büyük endişem okulda dikkatimi toparlayıp derslere odaklanabilmekti. Çünkü her sabah sınıfa girdiğimde zihnim bir anda birçok farklı düşünceyle dolup taşıyordu. Etrafımda yaşanan olaylara, duyduğum seslere veya herhangi bir hareketliliğe hemen dikkatim dağılıyordu. Zihnim hızla oradan oraya kayıyordu ve bu bana büyük bir stres yaratıyordu. Sınıfa adım attığımda öğretmenimiz dersin başladığını duyurdu. Ders matematikti. Matematik dersinde çok iyi olduğumu düşünüyordum ama dikkatimi bir türlü derse veremiyordum. Öğretmen birkaç kez adımla seslendi ve soruya odaklanmamı istedi. Ancak ben bir türlü soruya odaklanamadım. Herkes benden daha hızlı cevap verebildiği için geride kalıyordum. Sınıfın geri kalanını takip etmek gittikçe zorlaşıyordu. Durumumu onlara açıklamakta zorlanıyordum. Çok fazla şey düşündüğümü söylüyordum ama ne kadar anlatmaya çalışsam da öğretmenim ve arkadaşlarım içinde olduğum bu zor durumu tam olarak anlayamıyordu. Öğretmenim yanıma geldi ve bana nasıl yardımcı olabileceğini sordu. O anda bu sorunun yalnızca okulda değil, hayatımın her anında olduğunu fark ettim. Düşüncelerimin hızla biriktiğini hissettim. Aslında ne kadar çok insanın beni anlamadığını, bu konuda tutunamadığımı düşünüyordum. Zihnim o kadar karmaşıktı ki öğretmene soru sormak bile bana zor geliyordu. Öğretmenim farklı bir yaklaşım önerdi. Kendi hızımda ilerlememi ve renkli etiketlerle daha düzenli olmamı söyledi. Önce bu öneriye kuşkuyla yaklaştım. Çünkü bir şekilde hep hızlı düşünmeye alışmıştım. Ancak öğretmenimle konuştukça kendime uygun yöntemi bulmaya karar verdim. Sonunda renkli kağıtlar, ayraçlar kullanmaya başladım. Soruları işaretleyerek ve cevaplarını yazarak daha derli toplu ilerledim. Başlangıçta zor da olsa bir süre sonra soruları daha kolay anlayıp çözebildiğimi fark ettim. Bu küçük stratejiler beni motive etti. Dikkatimin dağılması çok doğal olsa da artık geri toplamak için daha sağlam bir planım vardı. Bir hafta sonra sınıfta daha rahat hissetmeye başladım. Öğretmenim ve arkadaşlarım artık bana zaman tanıyordu. Ne kadar çok düşünceye sahip olsam da nasıl bir tutum sağlamak gerektiğini öğrenmiştim. Bu süreç benim için önemli bir dönüşüm yarattı. Derse katılmayı ve soruları çözmeyi daha rahat ve etkili bir şekilde başardım. Başlangıçta dikkat eksikliği olarak gördüğüm durumu öğretmenimden de yardım alarak bir takım yaratıcı çözüm yöntemleriyle yönetmeyi öğrendim. Artık öğretmenlerimle ve arkadaşlarımla daha sağlıklı iletişim kurabiliyorum. Zihnimdeki karmaşıklığa rağmen sınıfın her anında sakin kalabilmek için gereken adımları atabiliyorum. Sınıftan kopuk veya bağımsız hissetmiyorum. Şimdi kafamdaki o dağınıklığımı fark edip onunla barış içinde var olabileceğimi anladım.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu bir engel değildir.